Boom! Günaydın sayın YouTube. Bugün bayram günü ve Japonya'da da bayram. Ne bayramı? Tabii ki de bahar bayramı. Tam bahar bayramı değil de işte sakura açmaya falan başladı. Pazar gününe denk geldi. Bizde de Ramazan bayramı, şeker bayramı. Bunun şerefine sakuraları görmeye gidiyoruz. Hemen geçelim abi. Burada tezgahları kurmuşlar, yemeğe içmeye burada gitar getirenler, abimler, ablamlar, her şey burada abi. Her şey burada. Bak ileride şey de yapmışlar. Gitar çalma alanı. Ohanami Station. Bak burada sarkık sakura dediğimiz, bu dünyanın sakurayı, gerçek sakurayı bu zannettiği şey. Bu sarkık sakura. Gerçek sakura beyaz olur abi. Hafif pembemsi. Gerçek sakura budur. Güneş görseymiş sıcak havayla sakura daha güzel açarmış. Tobanay kana. Tobanay kana. Abi olay muhterika. Yolun kenarına bıraktık çocuğu. <laughs> Çocuğu park ettim. Taksi açtı be. Şimdi Sakura Festivali'ndeki tezgahların içine gireceğim. Şimdi onlarla, onlar ayarlarıyla nasıl oynuyorum şimdi sana ben ona. Gece karanlığında akşamları çok güzel oluyor. Bir de alttan böyle biraz loş ışık veriyorlar Sakura'nın altından. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Tavukları kızartıyorlar baksana. Tezgahlarımız. Ne yiyebilirim diye gözüme kestirmeye çalışıyorum ama. Sana insanlar ulan burası korona döneminde buraları hep kapatmışlardı. Sakura dönemi iki bin yirmi bire bir denk geldi abi. Daha yanaşma şansım hiç yok ya.
Çok güzel bir şekilde çıkıyor. Oo. Baksana şuna ya. Muhterika ya. Muhterika ya.
飛び乗ります。登り、登りますと身長がにメーターごじゅっセンチになりまして、このにメーターごじゅっセンチ、こういうやつ。お手玉します。お手玉いたします。拍手もないんで終わります。ちょっと一回だけ皆さんの 拍手の練
Baksana burada dayımlar da mangal yapıyorlar, ortaya buluşmuşlar. Çok güzel bir kültür ya. Oğlum Japonya'da yaşayamamak zor bir şey ya. Gelip de kalamayan da var ha burada. Yavaştan gidip de karnımı doyurma vakti geldi. Rebentosan ne yapar? Gittiği yerde neyi arar bulur? Tabii ki de hamburger. Arigatou gozaimasu. Tamam. Yaş. Aldık abi. Affetmem. Hamburger benim işim. <laughs> Dana şişten şaşırmam abi. Tadından yeni hesap. Abim yapıyor ya bu işi.
任せてください。めちゃめちゃ美味しい。覇王なんで任せて。ぜひぜひ。お肉よん種類ございます。牛タンでじゅうごかいもあれば、サラミいちごで赤身。いちごはちょっとあの、
Arigatou gozaimasu. Tamam. Adamlar yarışmaya katılmış. on beş defa birinci olmuşlar. Zaten psikopat gibi tipleri var. Bakalım başka neler var. Ahtapot kızartması tadından yenmez kral. Tamam benim yakisobam var. Ahtapot da yedim. Hamburger de aldım. Bunu da aldım. Şimdi oturup tadım kısmına geçeceğim. Devam. Ahtapot. Oğlum bu ahtapot normalde ufak olur. Şu kadar bir şey olur. Bu kocaman da abi. Of çok güzel. Hmm, nefes alamıyorum. Sırada dana var. Danamız taze. Yeni aldım abi şeyden. Bak şöyle kılıcımız var. Bu adamların on beş defa şampiyon olmasına şaşmamalı. Ne oldu lan? Mahvolduk lan. Hayat buradaki gençlere güzel ya. Yatıyorlar, yuvarlanıyorlar. Hiç bana mısın yok. Bu dönemlerde Kyoto'ya gideceksin. Olduğum yerde tek yabancı benim. Gördüğüm kadarıyla. Bir iki tane vardı, onları saymıyorum yabancı diye. Ama Kyoto'ya git, Japon'dan çok yabancı var. Ve hepsi de kimono giymiş. Toire. Bak hatta.
Nesne kaybedildi diyor ya. Hmm, çok güzel la. Oğlum hızlı hızlı yedim ya, tıkandım ha. Hiç hissetme abi. Devam. Bak şimdi burası böyle bir ortam. Ne güzel. Ormanın içinde, parkın içinde, yeşilliklerin içinde, harmanın içinde çiçekler, böcekler var. Hollanda'dan gelen çiçekleri ekmişler buraya. Sakura Festivali'ndeyiz. Çok güzel bir lavaboya gideyim geleyim dedim. Biraz zoom yapabileceğim bakalım. Lavabo da şurası. Şura. Sağda kadınlar gidiyor. Soldan da erkekler gidiyor. Ulan elimi yıkadım çıktım. Bir tane Türk gelmiş. Türk abi giyiminden belli Türk oldu belli, hareketlerinden belli. Cebinden sigarayı çıkardı. Abi sigara paketini tutuşundan, sigarayı paketinden çıkarışından belli ya. Açmış orada ormanın içinde. Oğlum yapmayın yapmayın. Cidden yapmayın. Git arabanda iç ya. Bu yazılı olmayan bir ahlaki kural. Ahlaki toplumsal bir kural. Yerde bir tane çöp yok ya. Yok baba yok yok adamlar. La sigara içen bile yok şu alanda. Bir tane duman var mı? Bak etrafa bak. Benim en sevdiğim festival yemeğini yemeye geldik. Ama sen abi bu tadından yenmiyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Hemen çiğneyeceğim onu, bekle. Abi tamasen bu. Ben bunu var ya geçen seneden beri tarif edeceğim, anlatamıyorum. Abi sos var. Takoyaki, yakisoba sosu var. Peynir var, yumurta var, küçük gevrekler var. Neden yapıldığına dair hiç, inan bir hiçbir fikrim yok. Bir de Tamasen'in senbeyi var şu. Abi bu Japonya'da gelip zaten bu festivalin ana şeyi, yemeği. Bunu kesinlikle yemeniz lazım. Aa, Tamasen bu. Çok lezzetli.
この天才。
Yarabbim çok şükür. Ölmüşen cana değsin hocam. İnsanlar bu tezgahlardan yemek almaktan ziyade benim eşimle mesela çocuğa onigiri yapmış evde ki tavuk kızartmış, iki şey yapmış. Baktım diğer insanlara sefer tasıyla yemek getirmişler. Abi Japonların bento kültürü her yerde muazzam ya. Benim peşimi bırak kamera. Daijoubu yo. İçme kültürü var. Güzel bir keyfim var abi. En az yani öyle viski miski vodka değil. Bira. Bak taiyaki unutmuşum.
僕家 めっちゃ近いんですよ。
Taiyaki mecca kuzeye torukedo. Pembe taiyaki. Balık şeklinde demin kuyruğunu ısırdım bunun.
こう夜ウ ォーキングしてこの辺歩いたりとか。はいはい。それ俺にくれるっつってんの。そうだよね。未成年がお酒持って、子供がお酒持ってておかしいもん。
Hmm. Aha. Aha, nefes alamıyorum.
今日もアコースティックライブあります。この後ろくじからルイ。
Baksana bak güneş gitmeye başladı. Güneş karşıdan geliyor. İnsanlar hala gırla. Sakura Festivali candır abi. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı, Rebento ile kalmayı unutmayın. Adaya düşeli üç gün oldu. iki günlük suyum kaldı. Bir günlük erzağım kaldı. Yaklaşık saat ondan beri buradayım. Saat şu an on altı otuz dört. on altı altı saattir buradayım ama bir o kadar o kadar sarıyor ki, o kadar sarıyor ki anlatamam. Yani panarı, panayır havası var. Dilim de dönmeye döne konuşamıyorum.